Size kadar arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün nasıl montaj yapılır yapacağız, yani montajı yapacağız. Mesela böyle bir video çektim ben. 2 dakikalık. Müzik diyor. Yani müzik ekleyebiliyoruz. Ben bunu ekleyeceğim. Ama eklemeyeceğim. Ekleyeceğim dedim, sonra eklemeyeceğim. Siz istediğinizi ekleyin arkadaşlar. Sonra buradan ben çıkartmadan bir şey yapmak istiyorum mesela. Buraya şunu yapacağım. Birazcık da komik montaj olacak bu. Aa, biraz arkadaşlar. Şimdi onu ya sinir ettin beni. Aha bu. Tamam. Buradan bunu alıyorum. Ta buraya <laughs> koyuyorum. Bunu buraya kadar çekmeyeceğim. Tamam. Buraya kadar çektim. Tamam. Buraya bunun karakterlerini göstermek için yaptım. Çok iyi karakterleri vardı. Şunu alalım. Şunu birazcık küçültelim. Şuna göstereyim. Hop. Yok. Çok kısa oldu böyle. Böyle kısalığını da yapabiliyorsunuz. Sonra Mr. P'yi gösterelim. Yani güzel uygulama, yani tavsiye ediyorum. Aşağıdan da uygulamayı indirebilirsiniz. Yani aşağıdan dediğim açıklamadan linkini verdim. Hop, sonra buradan Gale'ı gösterelim. Hadi bu da büyük olsun. Gale. Gale. Gale nerede? Dur. Tamam. Sonra Leon'u gösterelim. Neden gösteriyorsam artık. Bilmiyorum. Tamam, buradan bunu silelim. Sonra buraya gelelim. Sonra bundan bir tane daha alayım. Buraya koyayım sen diye. Tamam. Yaptık. Heh. Şimdi buradan şuna geliyorum. <laughs> Yani bu video komik. Bunu da şöyle yapalım. <laughs> <laughs> Komik. Bunu da ekleyelim. Çıkartma bunları ya. Şimdi burada maça giriyorum zaten. Burada da bir şeyler yapacağız. Power Play'e giriyorum. Heh. Arkadaşlar. Buraları geçebilirim aslında. Dur. Nerede o? Bu. Hop. Bunu şimdi küçülteceğim. Buraya koyacağım. İnterneti gösteriyorum. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Yok, bunu sonra yaparız. Şimdi dur. Hangisine basıyorum? Tamam. Şunu da böyle. Bunu gösterelim. Bastım. Bu videoyu belki atabilirim şeye. YouTube'a. Hop hop hop. Arkadaşlar. Burada zaten ölecek gibi düşündüm, ölmedi. Kasıyor ne derse. Ne, ben bunları bekliyorum, dur. Hop. Bir tane daha mı atıyorum? Ne atıyorum? Dur, tamam. Hop, bundan bastım. Videoya çıktığını bildi galiba arkadaşlar. Ve bum, çok güzel atmadım mı? Bak, yediliği öldürdük. Tamam ya, bu kadar çıkartma yeter. Arkadaşlar bir de şu var. 2 dakika 37 saniye ya. Bu mesela uzunluğa doğru özel yani. Şuradan da metin yapalım. Metine. Metinden. Şuraya ne yazalım? Karakterlere bak. Acı.
Kanka bana abone olsa sen de. Sonra bakalım. Hacı. Hacı. Dur neydi ya? X nerede? He. X1. Şimdi bunu böyle yap. Hop. Tamam. Böyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Siz bunların hepsini yapabilirsiniz aslında. Yani efekt de var. Hadi buradan şeye de yapabiliyorum bak. Mesela bu. Ay bu çok güzel oldu. Oy mükemmel oldu. Bu da bu. Diğeri de bu. Bu da bu. Arkadaşlar bunları da indirebiliyorsunuz. Ben indirdim bazılarını. Evet arkadaşlar.